Çalış be. Çalış çalış. Allah'ım ne diyor? Lan o ki. Bilgisayar demek ya. Gel hadi. Gel gel. Ben sana bilgisayarı çok iyi biliyorum. Gel hadi gel gel. Bak bu seferlik gelmeyeceğim. Gerçek diyorum gel. Gel hadi. Dur ben kalkayım, hatta kulaklığımı sana vereyim. Burada kulaklık olsun. Tamam mı? Çalış lan. Lan oğlum birazcık adam gibi şey yapsana ya. Oğlum öyle yapma, bilgisayar bozulur bak. Abi bak burada bir bilgisayarda bir abi burada bir mavi ekran çıktı. Garip garip yazılar çıkıyor ya. Neden ki? Lan oğlum bilgisayarı mahvetmişsin. Senin ben ananı.